Bugün on sekiz Kasım günlerden Cuma. Star Ana Haber'le karşınızdayız. Kuzey Irak şehidi uzman çavuş Sinan İnak'a veda günüydü bugün. Memleketi Osmaniye'de cenaze töreni düzenlendi. Eşinin, annesinin ve babasının acısını cenaze törenine katılan iki bin hemşehrisi de paylaştı.
Siren sesleri ağıtlara karıştı. Osmaniye bugün şehidini uğurladı. Uzman çavuş Sinan İnak yirmi sekiz yaşındaydı. beş yıllık askerdi. dört aydır Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde görev yapıyordu. Bir yıl önce evlenmişti.
Allahu Ekber.
Şehit için memleketi Osmaniye'de cenaze töreni düzenlendi. Cenaze Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık da katıldı. Şehit eşi ve annesi perişan haldeydi. Bakan Yanık onları teselli etmek için çabaladı. Şehit uzman çavuş geçen yıl evlendiği eşine on beş gün sonra izne çıkacağını söylemişti.
Hukuklarımızı helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz?
Şehit babası sık sık göğsündeki oğlunun fotoğrafını öptü. Şehidin köyündeki cenaze törenine yaklaşık iki bin kişi katıldı. Şehit uzman çavuş Sinan İnak cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.